Arap NATO'su bölge için değişik bir model oluşturabilir. Biden buraya İsrail seçiminden önce boşuna gelmiyor. Biz boşuna demiyorduk bu normalleşme anlaşmalarının gerçek adı İsrail nüfusunu arttırma anlaşmalarıdır diye. E bakın gelinen noktada haklı çıkıyoruz. Bu iki devletin gerginliğe son vermesi ve yeniden bir barış dönemi sayfası açması söz konusu. Yıllardır NATO'dan çektiğimizi bir Allah biliyor bir biz biliyoruz. Bu Kurban Bayramı'ndan sonra Türkiye'yi ve dünyayı çok önemli bir takım gelişmeler de bekliyor. Mübarek Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, özellikle Biden'ın gelecek hafta planladığı bu Orta Doğu ziyareti çok çok önemli hale geldi. Özellikle Arap NATO'su, Orta Doğu'da kurulması planlanan bir e, askeri ittifaktan bahsedilmeye başlandı yeniden. Niye yeniden diyorum? Zaten bu proje Trump zamanında iki bin yirmi yılında ortaya atılmıştı. Yani Ürdün Kralı'nın özellikle girişimleriyle bir Arap NATO'su kurulması konusunda kime karşı, hemen altını çizelim. Bölgede İran başta olmak üzere işte DAEŞ gibi bir takım örgütlere karşı kurulması planlanan bir askeri ittifak, Arap NATO'su gibi bununla alakalı projeler vardı. Şimdi o proje yeniden gündeme gelmeye başladı. Ürdün Kralı Abdullah yeniden bunu gündeme getiriyor. Zaten isteyen devletlerin başında Ürdün var, İsrail var, Mısır var. Aynı şekilde şimdi eğer ikna edilirse Birleşik Arap Emirlikleri var ki zaten İsrail onu normalleşme anlaşmalarıyla ikna etti. Fas var bölgede, Bahreyn var. Bu anlaşmaya yakın sıcak bakan ülkeler. Şimdi bu anlaşma Arap NATO'su bölge için değişik bir model oluşturabilir. Amerika bu projeyi zaten destekliyor. Bu projenin de belli ayakları var sevgili dostlar. Mesela İsrail Savunma Bakanı Gantz o zamanlar şöyle demişti. Şimdi İsrail'de de seçim olacağı için bir Kasım, bir Kasım'da İsrail'de sevgili dostlar bu yıl İsrail'de seçim var. bir Kasım'da erken seçime gidiyor İsrail. Çok önemli. Şimdi Naftali Bennett hükümeti tekrar geri gelebilecek mi? Veya şöyle bir şey de konuşuluyor. Biz de videomuzda çekmiştik bunu. İlginç bir koalisyondan bahsediliyor sevgili dostlar. Yani iki sağ partinin birleşmesi, Likud Partisi Başkanı Netanyahu ile Naftali Bennett'in, eski işte bu son mevcut başbakanın bir ittifak yapacağı, bir koalisyon kuracağı söyleniyor ki bu çok tehlikeli bir şey. Orta Doğu için Bennett gibi, Netanyahu gibi iki sağ partinin liderinin birleşmesi demek Orta Doğu'da çok farklı bir takım savaş ve kaosun da artması demek. Bakalım böyle mi olacak? Bunu da göreceğiz. Biden buraya İsrail seçiminden önce boşuna gelmiyor. Özellikle Biden'ın yaptığı bu ziyarette o ortak kurulması planlanan bölge ülkeleriyle ikili görüşmeler de yapılacağı söylendi. Özellikle bakın A B D Beyaz Saray'da Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Direktörü John Kirby çok önemli bir açıklama yaptı. İran tehdidine yönelik dedi bölge ülkeleriyle hava savunma ittifakı konularında da ikili görüşmeler yapılacağı söylendi. Şimdi bu hava savunma ittifakı zaten Amerika'nın özellikle bölgede istediği bir proje.
Yani hem İsrail'in o hava savunma gücünü arttırmak hem de İran'a karşı önlem almak. Şimdi İran'dan da bu söylentilere daha Biden gelmeden karşılık gelmeye başladı sevgili dostlar. Bakın İran'ın Ali Hamaney dini liderinin sözcüsü, danışmanı Kerazi aynen şöyle bir açıklama yaptı. Ne dedi Kerazi? Orta Doğu'da NATO benzeri bir askeri ittifak bizim güvenliğimiz için tehdittir. Bölgenin güvenliği için de darbedir. Böyle bir ittifakın sınırlarımızda faaliyet göstermesine asla izin vermeyiz. Şimdi İran baştan resti çekti. Yani İran aslında bu olayların olacağını önceden görüp şimdiden tavrını belli ediyor. Arap NATO'su demek bölgede gerginliğin yeniden arttırılması demek ve İsrail'in bir nevi Arap NATO'su güvenliğini kurmak demek. Şimdi İsrail o zamanlar bu normalleşme anlaşmalarını yaparken biz boşuna demiyorduk bu normalleşme anlaşmalarının gerçek adı İsrail nüfusunu arttırma anlaşmalarıdır diye. E bakın gelinen noktada haklı çıkıyoruz. Yani şimdi Biden daha gelmeden bu söylentilerle beraber karşıt cümleler doğmaya başladı. E şimdi Biden geldikten sonra yapacağı ikili görüşmelerde, bu arada Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'la da ikili bir görüşme yapacağı açıklandı Beyaz Saray'dan. Bununla alakalı da görüşme yapılması önemli. Çünkü Suudi Arabistan'la İran'da bir yumuşama dönemi vardı. Özellikle Bağdat işte El Kazimi Irak Başbakanı boşuna dolaşmıyordu. Hem Suudi Arabistan'a gitti, sonra Tahran'a gitti, İbrahim Reisi ile görüştü. Bu görüşmelerin altyapısını Irak'ta yapmaya çalışıyorlar. Yani Irak'ta üst düzey İran, Suudi Arabistan görüşmesi sağlanarak bu iki devletin gerginliğe son vermesi ve yeniden bir barış dönemi sayfası açması söz konusu. Dolayısıyla Amerika bunu istemiyor. Hatta Amerika daha gelmeden Biden, bakın daha gelecek hafta daha gelmeden bunlar oluyor. Geldikten sonra bakalım neler olacak. E bir de yeniden nükleer anlaşmaya dönme konusunda İran'a uyarıda bulundu. Fransa, Almanya, Amerika şimdi İran'a uyarılarda bulunuyor. Şimdi İran'ı bir nevi kıskaca almış durumda. Aslında bölgede Biden'ın boyunu da aşacak bunak Biden. Çünkü Biden'ın hamleleri değil bunlar. Biden piyonun da piyonu. Bakın gördünüz değil mi? Yani dünkü konuşması neydi öyle ya? Biden bir konuşma yaptı biliyorsunuz. E, o prompter'da konuşmanın hepsini işte şimdi teşekkür et, şey sayfa burada bitti falan bunları da okudu. <laughs> Yani bunları bile okudu yani hiç farkında olmadan. Çünkü adam bunak yani ona ne verilirse onu yapıyor. Şimdi dolayısıyla o şeytani üst akıl bölgede İsrail'e karşı da İran'ı bir nevi işte İran'ı da İsrail'le halletmeye çalışacak. Şimdi Rusya'yı Ukrayna ile güçsüzleştirmeye çalışan bu şeytani üst akıl Türkiye'yi Yunanistan'la, efendim İran'ı İsrail'le ve diğer birkaç Arap ülkesiyle, Çin'i de Tayvan'la bu nevi engellemeye, baskılamaya çalışacak. Gücünü azaltmaya çalışacak, çepeçevre sarmaya çalışacak. Şimdi bu planlar Biden'ı aşan planlar. O yüzden yani Amerika'nın üstündeki o derin devlet, şeytani üst akıl da bunu planlıyor. Küreselciler zaten bu konuda hamlelerini önceden planlamış. Sadece bunu oluşturmaya çalışıyor. Bu şartları olgunlaştırmaya çalışıyor. Dolayısıyla bu konuda Arap NATO'su konusu bölgede çok büyük, dediği gibi yani Ali Hamenei'nin danışmanının da söylediği gibi bölgede bir darbe etkisi yapar.
Ve kesinlikle bölgenin güvenliğini de tehlikeye atar. Yani biz zaten sanki NATO'dan çok iyiyiz de hiç çekmedik. Yıllardır NATO'dan çektiğimizi bir Allah biliyor, bir biz biliyoruz. Sevgili dostlar, Türkiye cephesinden bakan herkes NATO'nun nasıl bir illet olduğunu görür. Türkiye Cumhuriyeti'nde hep söylüyoruz, yapılan tüm askeri darbelerin arkasında hep NATO var. on beş Temmuz'u NATO yaptı. Yani Amerika yaptı. Başka bir ülke yapmadı. Planlamadı. Aynı şekilde yetmiş dörtte Barış Harekatı olurken Kıbrıs'a Türkiye'ye ambargo uygulayan yine bu NATO, Amerika. E yine NATO silahlarının P K K'nın nasıl kullandığını biliyoruz. Tırlar dolusu P Y D, Y P G'ye giden silahların hepsini biliyoruz. Daha hangisini sayalım? FETÖ için müttefiklerimizi Türkiye hapishaneye atıyor diyen o Pentagon'un üst düzey sözcüleri, NATO içindeki isimleri, yani bunları görmeyecek miyiz? Yani NATO'da ne faydamız var ya? Yıllardır NATO efendim Türk askeri şey gibi. Hani söylemek istemiyorum ama işte bu George Soros'un yıllar evvel söylediği bir söz vardı. E, Türkiye'nin işte en iyi ihraç malı askeri. İşte NATO bünyesinde her yere gönder, Afganistan'a gönder, oraya gönder. Yok kardeşim artık. Yani NATO artık kağıttan kaplan. Bunu Ukrayna-Rusya mücadelesinde gördük. Türkiye'de artık yavaş yavaş yönünü çizecek. Bence Orta Doğu'daki o devletlerin de aklını başına devşirmesi lazım. İsrail'in gazıyla Amerika'nın kayığında bir Arap NATO'su kurmak demek bölgenin bütün istikrarını tehlikeye atmak demek. NATO Kuzey Atlantik Paktı ne ki Arap NATO'su ne olsun? Kuzey Atlantik Paktı falan değil. Kuzey Atlantik Terör Örgütü. NATO bu yani NATO'nun tanımı bütün terör örgütlerini kendi içinde efendim istediği gibi yönlendiren, istediği terör örgütünü çıkartan, elebaşlarını destekleyen, yönlendiren, vekalet savaşlarını yaptıran bir örgüt NATO. Gittiği her ülkede paramiliter eğitim verip yeni örgütler çıkartan bir yapı NATO. İşte bu NATO mu Arap NATO'su gidip bununla alakalı benzer bir şey olacak? Ben kesinlikle böyle bir şey düşünmüyorum. Olmamalı. Bölge ülkeleri bakalım, hayati bir karar bu. Ne verecek, hangi kararı verecek o da önemli. Amaç burada İran'ı baskılamak, İran'a karşı bir güç dengesi oluşturmak ama İran da boş durmayacak, emin olun. İran'dan da karşı hamleler gelecek diye düşünüyorum. Bunu da buradan söyleyelim. Evet sevgili dostlar, özellikle bu Arap NATO'su konusunu gündeme almak istedim. Biden'ın ziyaretinde bu daha çok gündeme gelecek. Biz önceden yine bilgilendirelim, videomuzu çekelim diye bu videoyu çekmek istedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada mübarek Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Rabbim kestiğimiz kurbanların, yaptığımız ibadetlerin inşallah izzeti dergahında kabul ve makbul eylesin. Bu Kurban Bayramı'ndan sonra Türkiye'yi ve dünyayı çok önemli bir takım gelişmeler de bekliyor. Hatırlıyor musunuz? Haftalar önce çektiğim videoda ne demiştim? Kurban Bayramı'ndan sonra Suriye'nin kuzeyine operasyon yapılacak. Kurban Bayramı'ndan sonra. Bakın Kurban Bayramı'ndan sonra göreceksiniz. Suriye'nin kuzeyine Türk ordusu büyük bir operasyon hazırlığında ve bu operasyon yapılacak. O terör koridoruna o kilit vurulacak. Dolayısıyla bu çok önemli. Ve başka önemli olan bir husus da Bayramdan hemen sonra özellikle Temmuz ayı ortalarından itibaren Yunanistan'la yaşanabilecek bir sıkıntı. Bu arada bir yeri çok önemli söylemek istiyorum. Bakın dün akşam Ege'de hem Gökçeada taraflarında hem de diğer taraflarda Yunan bazı askeri hücum botları görüldü. Ege'de bir hareketlilik vardı. Bakın Yunanistan boş durmuyor. Israrla istihbarat topluyor. Gökçeada bu konuda çok önemli. Yunan sınırına en yakın adamız Gökçeada. Yani Yunanistan'daki ismiyle İmroz bu anlamda çok önemli. Ve bak Bartolomos gibi önemli isimlerin yetiştiği bir ada. Bugün Fener Rum Patriği'nin yetiştiği ada Zeytinköylüdür. Zeytinköy, Gökçeada'daki bir köyde yetişmiştir. Kilisede, Meryem Ana Kilisesi'ydi herhalde eğitim aldığı yer. Şimdi burada bir adam daha var. İkinci Bartolomos yapmaya çalışıyorlar Gökçeada'da. Bunu sizler için detaylı bir videoda anlatacağım. Hem de Gökçeada'dan. İnşallah böyle bir planımız var. Gökçeada'da o ikinci Bartolomos kim ve Gökçeada'daki bazı yerlerin nasıl Yunan istihbarat karargahı gibi aynı ikinci Mahmut zamanında Yunan isyanına destek veren Patrik Gregorius gibi, o Kin kapısında asılan Patrik vardı ya, o Gregorius gibi çalışan Yunan isyancılara veya işte neyse Yunan istihbaratına destek sağlayan o yapılar kim? İkinci Bartolomos'un oradaki temsilcileri, hedefi grubu kim? Bunların hepsini sizlere tek tek anlatacağız inşallah diyorum. Tekrardan Kurban Bayramınızı e, buradan tebrik ediyorum. Bayramınız mübarek olsun. Hoşça kalın.